Tuğbek'cim nerede ürünler? Ürünler nerede?
<laughs>
<laughs> Nerede? Masa nerede?
Sen neredesin? Kaçtır tek başıma video çekiyorum.
<laughs> Ya kovdun beni, hala konuşuyorsun.
Sen neredesin?
Arkadaşlar direndim ve tekrar geldim. Birazdan birlikteyiz. Evet Tuğbek'cim merhaba, merhaba.
Evet. Selam arkadaşlar.
Oyungezer'deyiz yine. Ee, sorum da ciddiydi.
Hı.
Ürünler nerede?
<laughs> Ürünler ürünler yok, masa yok çünkü bugün e, farklı bir şeyden bahsedeceğiz.
<laughs> Masa nerede? Oo, yoksa gitsem mi bu?
Çok önemli. Hayır, havadan sudan bahsedeceğiz.
Evet gerçekten.
Havalar ne kadar güzel gidiyor.
Evet, iyi ki dışarıda yapıyoruz çekimi bugün, değil mi? <laughs>
<laughs> Ya aslında dışarıda çekecektik. Siz biliyorum sevmiyorsunuz da duvar önünü falan ama yağmur yağmaya başladı.
Biz de bayılmıyoruz. Evet.
Ama hava çok sıcak. Nasıl olacak bu böyle? Kış yok bu.
Ya sıcak falan değil, sen hastasın, o yüzden sana göre geliyor.
Me- mev- yok ya, mevsimlerden küresel ısınma.
Mevsimlerden küresel ısınma, aylardan Ocak sonu, festivallerden gist diyerek artık konuya dönebilir miyim?
Ama hava şahane. Niye? Aynen. Aynen. Yani yani niye dışarı çıkmıyoruz? Bak haftaya Gaming İstanbul var. Gidelim.
<laughs> Oraya bağladın.
<laughs> Bağladım.
Güzelce. <laughs> Bravo.
Nasıl? Nasıl be?
<laughs>
Çok zeki. <laughs>
Evet, gerçekten haftaya hangi gün başlıyor?
Perşembe günü başlıyor. Perşembe, cuma, cumartesi, pazar dört gün boyunca e, Türkiye'nin en büyük oyun etkinliği. Hatta şöyle söyleyeyim, Orta Doğu Balkanların en büyük oyun fuarı.
Artık öyle diyebiliyor muyuz?
Tabii canım, Orta Doğu Balkanların en büyük.
Hatta bu yıl biraz daha da yerini değiştirdiği için büyüyor gibi bir durum var.
Evet, bu sene Gaming İstanbul e, eskisi gibi Taksim'de değil, Yenikapı'da.
Yenikapı'da Avrasya Gösteri
E, yanlış yere gitmeyin, Taksim'e gitmeyin.
ve Avrasya Gösteri Merkezi mi?
Yenikapı'da. Gösteri Merkezi diye bir yer, ismi kim koymuş bilmiyorum ama e, ama Yenikapı'daki büyük <laughs> gösteri merkezindeler. Bu sefer alan büyüyormuş. Ben oraya hiç gitmedim. Yani öyle bir şansım olmadı.
Hı hı.
Ama daha büyükmüş. Bir de ben şeyi sevmiyordum. Eski mekanda bu I C C dediğimiz yerde. Her taraf kolon.
Hı hı.
O kolonlardan stand kuramıyorsun, edemiyorsun. Böyle bir insana basıyor. Galiba bu biraz daha böyle açık, biraz ferah bir mekan gibi.
Ziyaretçiler açısından da daha ferah hissettirir herhalde büyüklüğüyle.
Bakalım. Herhalde. Yani belki ki- kimi insanlar için ben Yeni Kapı'ya ulaşması zor olacaktır. Ama artık Yeni Kapı tarafına da şey çok olduğu için karşıdan falan da metro var, Avrasya bağlanıyor falan herhalde.
Metrolar falan.
Ya bize daha zor olacaktı bir bize, biz Beykoz'da olduğumuz için bir tek bize uzak olacak ama İstanbul'un çoğunluğu için de ulaşması daha kolay olacak muhtemelen Yeni Kapı.
Evet, bize bayağı zor olacak. Şimdi on bin metrekare bir B iki C alanı, yani ziyaretçilerin gezip görebileceği on bin metrekarelik bir alan olacak.
Evet.
Buraya yerleşiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla baya baya bir şey olması lazım. Etkinlik olması lazım orada.
Evet. Ya ama işte değil ama çok büyük katılımcılar var.
Yani on bin metrekare az değil.
O yüzden gerekiyor.
Kim?
Biliyorsun Oyungezer geliyor. <laughs> on sekiz.
<laughs> Kaç altı metrekareyle <laughs> ortalığı.
altı değil on sekiz. on bin metrenin on sekizi bizim. on binde on sekiz.
Artık gerisinde onlar düşünsünler.
Evet ya, söyleyelim hani siz ne yapacaksınız diye de merak edenler vardır.
Doldurmuşlardır bir şekilde.
Biz önceki senelerde canlı yayın falan yapıyorduk. Bu sene yapamayacağız.
E, çünkü biraz e, üşendik. <laughs> Açık dürüst olalım. Üşendik çok.
Şenlik evet.
Yani bütün stüdyoyu taşımak, etmek, dört gün boyunca oyun yapmak yoruyordu. Biz de yaşlı insanlarız.
Bir de ta Avr- Avrasya şeyine gideceğiz falan gösterime.
Ama e, yine şey yapacağız. E, elimizde kalan dergilerden dağıtıyorduk bol bol. Onu yine yapacağız. Küçük bir standımız var. Fuar boyunca da oralarda olacağız. Denk geliriz gelirseniz.
Bizi görmeseniz bile bir sürü dergi görürsünüz. Cem'i görebilirsiniz. <laughs> Cem orada olacak.
<laughs> Cengizhan orada olacak.
Cengizhan orada olacak.
Evet.
Ee, biz de şey tarafında, B iki B tarafında muhtemelen
Ya B iki C tarafında da geziniriz herhalde.
gezeriz yani. Tamam neyse hadi devam edelim.
Peki. Biz Oyun Gezer'in muhteşem katılımından sonra başka kimler var?
Evet ya ama <laughs> ya, ya.
Ben söyleyeyim. Bu sene fuara böyle en ağır katılan ve böyle damga vuracak olan, biliyorsun geçen sene şeydi, Black Desert'tı.
Black Desert.
Bu sene Fortnite. Evet, en büyük standlardan biri Fortnite'ın, bir ton etkinlik yapıyorlar, ediyorlar falan.
Fortnite geliyor.
Ee, o yüzden hani GİST iki bin on dokuzdan aklımızda bence en çok kalacak olan şey Fortnite olacak.
Hı hı. Ne yapacaklar peki?
Ee, bir cosplay yarışması yapacaklar. Ee, Gaming İstanbul'un cosplay yarışması yine var.
Hı hı.
Ee, ama bir de Fortnite'ın cosplay yarış-, yarışması var.
Fortnite özel.
Ona katılmak için Fortnite kostümüyle gelmen gerekiyor. İkisine de katılabiliyorsun. Ama anladığım kadarıyla aynı kostümle değil.
Fortnite kostümüyle genel cosplay yarışmasına giremiyor musun acaba?
Girebiliyorsun ama o kostümle Fortnite yarışmasına katılmadıysan gibi bir şey var.
Katılmadıysan ha.
Yani bir kostümle iki hediye, şey, iki ödül kazanmak yok ama ikisi de ödüllü.
Ha.
Ee, şurada yazıyordu, ödüllerini söyleyeyim. Gaming İstanbul'un kendi cosplay yarışmasını kazananlardan birinciye PlayStation dört Pro beş yüz milyon Edition veriyorlar.
Çılgın bir hediye.
Evet, o bu, bu herhalde fuardaki en baba hediye. Çünkü beş yüz milyon Edition öyle çok da kolay sahip olunabilen bir şey değil.
Evet.
İkinciye P S dört Pro, üçüncüye P S V R veriyorlar. Fortnite'ın cosplay yarışmasında da birinciye beş bin, ikinciye üç bin, üçüncüye iki bin lira veriyorlar. Gerçi şimdi düşünce beş bin lira verdi ve <laughs> beş bin liraya beş yüz milyon Edition alırsın. Bu daha büyükmüş.
Alabiliyor musun? Bulabiliyor musun ki?
Bulursun ya. Bulursun. beş bin liran olduktan sonra her türlü PlayStation bulursun.
Her şeyi bulursun.
Ama sonuçta bu sene, e, hani Fortnite'ın da katılımıyla cosplay yarışmaları biraz daha çok, daha eğlenceli gibi gözüküyor.
Hı hı.
Onun dışında Fortnite standında bir sürü yayıncı olacakmış. Kimler bilmiyorum isimlerini ama, e, o yayıncılarla, e, gidip oynayabilecek insanlar orada sıraya girip. E, bu yarışmalara katılmak için de Gaming İstanbul'un sitesinde, e, bir yer var kayıt olduğun. E, biz videonun açıklamalarına koyarız linkini. Cem'den rica edelim koysun. E, oradan girip kayıtlarını yaptırabiliyorlar.
Tamam. Ee, en büyük olan Fortnite dedik.
Evet, en, en büyük olan Fortnite.
Onun dışında ama zaten görmeye alışık olduğumuz ne?
Bir de abi bir şey söylemeyi unuttum. Fuara gelen herkese Fortnite'da oyun içinde özel bir sprey verecekler.
Herkese değil de standa uğrayanlara mı? Yoksa bilet alırken mi veriyorlar?
Bilmiyorum.
Galiba o Fortnite'ı bilip oynayanlar için olacak.
Ne fark eder? Yani Fortnite standına gidip alıyorsun ya da girdiğinde alıyorsun ama her türlü fuara gittiğin zaman o, e, bir de sanıyorum bunu başka bir yerden alamıyorsun. Hani fuara özel galiba.
Alamıyorsun evet.
Fuara özel bir Fortnite spreyini, e, herkese armağan edecekler.
Tamam. Onun dışında PlayStation var, görmeye alışık olduğumuz.
Evet, yani Gaming İstanbul'un en güçlü katılımcısıdır yıllardır zaten. Bu sene de katılıyorlar.
Ee, ki bu yılda yine güzel bir haber de var oradan. Söyleyebiliyor muyuz?
Hayır.
Ha, öyle. Sony vardır. Görmesin. <laughs>
<laughs> Ya Sony genelde Gaming İstanbul'a birkaç gün kala açıklıyor her şeyi. O yüzden şunu söyleyebilirim.
Hmm, tamam. Biz şimdi bozmayalım.
Bir şunu kesin bekleyin. Ee, hani bu, bunların şeyleri var ya, çok tatlı parti oyunları. Onlar için ev falan yapıyor.
Hı hı.
O oyunlar yine olacaktır. Benim Sony standında en çok sevdiğim şey o oluyor genelde. Ama hani yakın zamanda çıkacak olan Sony oyunlarından gelecek olan var mıdır? Ee, Sony'nin PlayStation Türkiye Facebook hesabını takip edin. Çok büyük ihtimalle önümüzdeki birkaç gün içinde oradan duyururlar.
Onun dışında kimler var? H B O Man var.
Evet, H B O Man var. H B O Man e, büyük bir P U B G turnuvası yapıyor.
Hı.
Evet. Hani Fortnite'çılar biraz daha şey olacak muhtemelen. Gaming İstanbul'u dolduracak ama P U B G sevenler de en azından boş geçmeyecekler.
Dışlanmış hissetmeyecekler.
Evet. E, bayağı büyük bir standı var H P'nin de. Ben bir, biraz gördüm neye benzeyeceğini.
Hı hı.
Bayağı güzel gözüküyor. E, muhtemelen ödüllerini bilmiyorum. Henüz onun bir bülteni ulaşmadı bize ama muhtemelen onun da kazananlarına sağlam Omen P C'ler geliyordur diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Ee, galiba hepsi burada büyük olarak katılıyor.
Hepsi burada ana sponsor.
Hı hı.
Ee, onlar da herhalde bir mağaza bir şey açar diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bu sene yine e, iki üç tane şey var. Mağaza var. Ee, biliyorsun şeyinin e, Gaming İstanbul'un güzel yanlarından biri de o alışveriş yapabildiğin alanlarıdır. Bu sene yine onlardan da var. Hepsi burada ne yapacak bilmiyorum. Öyle bir şey açar mı? Ama bilgisayar ve işte böyle figür mügür satanlardan mağaza açanlar olduğunu gördüm ben. Şeyde, fuar planında. Başka katılanlardan kim var?
Dell var.
Dell Alienware katılıyor.
Alienware'de.
Onlar ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Yani bu uzun süredir bir şey yapmıyorlardı.
Yani biz bilgisayarlarımızı.
Bir yeni hareketlendi Dell.
Evet.
Sanıyorum e, H P Omen'in başarısını görünce biraz onlar da gaza geldiler.
Yeni modellerini getirdi.
E, bir de Red Bull var. E, Red Geçen her sene, her fuarda, her yerde zaten Red Bull şeyi seviyor, oyuncuları seviyor Red Bull bir.
Geçen yıl da vardı Red Bull. Evet. Bir Red Bull var.
Onlar da var. Ee, onun dışında F R P Net yine F R P masaları açacak. Onlarla oturup F R P oynayabileceksiniz. O da fuarın eğlenceli yanlarından biri.
Evet. Aktivitelerinden bir tanesi.
Evet.
İlgi gören şeylerden biri.
Son olarak ama asıl, bence asıl konuşulması gereken, e, indie alanı var.
Evet.
E, bu sene, e, otuz iki tane indie var. Indie alanında. Gidip böyle oyununu deneyebileceğiniz, yapımcılarıyla sohbet edebileceğiniz. Şey için de çok iyi bence. Hani oyun geliştirmeye merakı olan arkadaşlar için de çok iyi. Çünkü cidden oyun geliştiren insanlarla tanışıp belki hani onlarla bir şeyler paylaşabiliyorsun. Onun dışında deneyebileceğim bir sürü Türk yapımı oyun var.
Ya bir de onlara ücretsiz bu imkan sağlanıyor olması bence GİST'in en tatlı yanı.
Tabii.
Ee, oyuncularıyla başka türlü buluşma imkanları olmayan insanlar gelip orada oyunlarını gösterebiliyorlar.
Onlar hiç para vermeden geliyor. Bir, bir de şeyi arttırmış oluyorsun yani oyun fuarının içindeki oyun sayısını çok arttırmış oluyorsun.
Tabii. Aynen öyle.
Yani çünkü ben bir oyun fuarına gittim, bu oyun görmek istiyorum. Zaten Gaming İstanbul'un da en başından beri şeyi, e, sloganı içinde oyun olan oyun fuarıydı ya.
Evet.
Onun açısından cidden çok anlamlı.
Evet.
Şimdi ismini vermeyeyim ama başka oyun fuarları var. Gidiyorsun üç tane YouTuber görüp dönüyorsun.
GameX mi?
<laughs> Ya isim vermeyeyim dedim.
<laughs>
Sonra beni insanlarla papaz etme Serpil.
Ya aramızda aramızda önemli değil.
Peki tamam, söylemedim.
<laughs> Tamam.
Ve, e, bu arada aynen öyle.
Bir de indiler arasında bir de yarışma var.
Hadi onu da sen anlat bari.
<laughs> Ya evet, her şeyi anlatıyorsun.
<coughs> Her şeyi atlamayayım.
Bakayım ne yazıyor.
<laughs> Okumadan geliyorsun sonra her şeyi anlatıyorsun. Bak buyur.
Evet, indilerde yarışıyor Tuğbek ya.
Kazanana ne veriyorlar?
Londra'ya gidiyor.
Nereye?
Indie yarışmasına oradaki, yani ne bileyim ismini, Game Connection'a.
Hangisi? Değil. Game Connection mı diyor?
Game Connection işte.
Game Connection Londra mı? Indie Prize Casual Connect'te arkadaşlar. Yanlış yazmışlar. Herhalde. Bilmiyorum. Benim bildiğim Indie Prize Casual Connect'te ama neyse katılan Londra'da yapılan Casual Connect, Game Connection Paris'te.
Casual Connect değildi ya.
Onun içindeki de Indie Prize değildi diye biliyorum ben ama neyse. Karıştırmış olmayayım. Sonuçta Avrupa'da büyük, önemli bir...
Sonuç olarak büyük bir <laughs> indie yarışması.
Çünkü Game Connection'da Casual Connect'te önemli. Casual Connect'e gidiyorsa daha iyi.
Allah'ım yarabbim ya. Beni te- beni test etmeye kalktın bak.
Casual Connect Mayıs'ta. <laughs> Bir oyun fuarına, bir, bir, bir kurumsal bir oyun fuarına oyunlarını göstermeye ve Avrupa çapındaki yarışmaya katılmaya gidiyor.
Karma, karman çorman oldu.
Büyük yarışmaya Türkiye'nin temsilcisi olarak gidiyor.
Gidiyorlar. Biz de gidip indileri zaten oynamak istiyorduk. Hepsini bir arada bulmak gerçekten şey, yayıncılar açısından da, hani oyun dergileri açısından da bulunmaz bir nimet.
Süper.
Aralarından seçiyorsun iyisini.
Öyle.
Ee, gelelim bilet fiyatlarına.
Bilet fiyatlarına. Hiç fikrim yok.
<laughs> Ben söyleyeyim.
<laughs> Ben, ben V I P davetliyim.
<laughs> V I P bilet kaç para biliyor musun?
<laughs> Ya onu gördüm. Boş ver onu, hiç muhabbetine. Bende var ama yani.
V I P bilet a- almak istemezsiniz muhtemelen. Ee, ama <laughs> ziyaretçi fiyatlarını söyleyeyim.
Bir ziyaretçi fiyatlarını söyleyelim. V I P fiyatı girmeyelim.
Ee, ilk gün on altı elli ziyaretçi ama cuma cumartesi günü biraz daha pahalı, yirmi iki lira.
Hı hı.
Ee, pazar günü yine on altı elliye düşüyor.
Okey. Kombine almak istersen.
altmış beş galiba.
Öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Onun da hemen linkini koyalım açıklamaların a-, e, arasına ki hani bilet almak isteyenler direkt gitsinler ya da fiyatlara baksınlar.
Daha da söylenecek bir şey yok şimdilik.
Bir V I P'nin de fiyatına bakın ama yani. Hani ben de var, yarı fiyatına verebilirim.
V I P'nin fiyatı... <laughs> Rezilsin ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar orada burada görüşmek üzere. Bir GİST videosu daha çekeceğiz herhalde, oyunlardan bahsettiğimiz.
Ben yurt dışındayım. Siz çekerseniz çekersiniz.
Ben çekerim.
Ee, ben ancak GİST'e dönüyorum. Döndüğümde fuarda görüşürüz arkadaşlar.
Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.